Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahe Ya Rabbi, bu mübarek Ramazan bayramında senin kapına boyun bükerek, sığınacak tek kapının senin kapın olduğunu bilerek geldik. Ya Rab, yalnız sana inanıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Sen semihsin, duamızı işitensin, bizleri gören ve bizleri gözetensin. Bu bayram sabahı el açtık, dualarımızın kabulü için sana yöneldik. Bu aciz ellerimizi kudretinle tut, boş çevirme ya Rabbi. Ey alemlerin sultanı ve her şeyin sahibi olan Allah'ım, sen koru bizleri, bizleri verdiğin dünya nimetlerini senin yolunda harcamaktan zevk alan kullarından eyle ya Rabbi. Hz. Muhammed Mustafa aleyhisselamın yolunun yolcularından olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, içimize öyle bir merhamet ver ki Rahim isminin tecellileriyle saadet asrındaki sahabeler gibi sevgili olalım birbirimize. Bizi birbirimize sevgili, düşmanlarımıza karşı kuvvetli kıl ya Rab. Öyle bir ömür sürdür ki sevginle ömrümüzü öyle doldur ki her gittiğimiz yere senin sevgini ve ismini götürenlerden olalım ya Rabbi. Şu mübarek Ramazan'da Kur'an-ı Hakim'ini okuduk, oruç tuttuk, okuduklarımızı anlamayı ve anladıklarımız ile amel etmeyi nasip et ve Resul-i Kübriya'nın Havz-ı Kevser'in başında bulunanlardan eyle bizi Ya Rab. Ya Rabbil Alemin, biz aciziz, sen kudretli, biz zayıfız, sen kuvvetli. Kudretinle bizleri koru, kuvvetinle zalimleri kahreyle Ya Rab. Allah'ım, şüphesiz sen ikram sahibisin, affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affet. Ey Rabbim, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, takatsizlikten, korkaklıktan, gafletten, zilletten, azlıktan, darlıktan, şaşırmaktan sana sığınırız. Fakirlikten, küfürden, fısktan, nifaktan, gösterişten, riyadan, kibirden sana sığınırız.
Ey Rabbim! İyilikten hoşnut, kötülükten istiğfar edenlerden kıl bizi. Ey kalpleri çeviren Rabbim! Kalplerimizi dinin üzerine sabit kıl. Tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları, vermiş olduğumuz fitreleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, bundan evvel aramızda olan ancak şimdi senin huzurunda bulunamayan kulların akıbetlerini hayırla eyle. Makamlarını cennet eyle, kabirlerini nurlandır. Ya Rabbi, bizi her türlü felaketlerden, musibetlerden, kazalardan, belalardan, afetlerden, cinlerin, şeytanların ve insanların şerrinden muhafaza eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadetle çene kapamayı nasip eyle. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.